Sakin ve bulutsuz bir gecede gökyüzündeki yıldızları izlerken bazen parlak bir nesnenin hızla geçip gittiğini görürsünüz. Siyah gökyüzünde belirip kaybolan bu ışıltıyı fark edince belki de bir dilek dilersiniz. Ancak dilek dilediğiniz bu ışıltının tepemize nükleer bombalar düşmesin diye yapılan dünyanın en pahalı projesi olduğunu bilseniz ne düşünürdünüz? Ne biliyoruz, hoş geldiniz. Bu videomuzda şimdiye kadar inşa edilmiş en pahalı uzay yapısı olan Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan bahsedeceğiz. bin dokuz yüz ellilerde Soğuk Savaş'ın başlamasının hemen ardından ortaya çıkan uzay yarışı sonrasında dünya yörüngesi kimin daha üstün olduğunu göstermek için bir arena haline geldi. Yarış, geliştirdikleri R yedi roket ailesiyle uzay tarihinde pek çok ilkin sahibi olan Rusya'nın önderliğinde devam ederken, bin dokuz yüz altmışların başında Amerika Birleşik Devletleri'nin başına geçen John F. Kennedy'nin geride kalmayı hazmedememesi yüzünden başlattığı Ay'a insan gönderme hamlesiyle kızıştı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Neil Armstrong'un Ay'a ayak basması sonrasında Amerikalılar uzay yarışında aşılması zor bir zafer elde etti. İlerleyen yıllarda uzay yarışı iki tarafın da hevesini kaybetmesinden ve meclislerinin uzaya daha fazla para harcamak istememesinden dolayı geri plana düştü. Yarışın ateşi o kadar düştü ki yetmişlerin ortalarında Amerikan Uzay Ajansı NASA ve Rus Uzay Ajansı Roskosmos uzayda ortak bir Apollo-Soyuz görevi yaparak birliktelik mesajı vermek istediğinde kimse itiraz etmedi. Ancak ne yazık ki bu birliktelik mesajı ortak yapılan tek bir görevle sınırlı kaldı. Ülkeler arası soğuk savaş devam ederken NASA Jüpiter ve Satürn'e araştırma uyduları göndermeye başladı. Roskosmos ise dünyanın ilk daimi uzay istasyonu olan Mir Uzay İstasyonu'nun inşasına odaklandı. Mir daha önceki yıllarda uzaya gönderilen istasyonların aksine uzayda daimi olarak görev yapacak şekilde tasarlandı. Rusların uzayda sürekli varlık gösterecekleri bir istasyon yaptığını öğrenen NASA, eskisi kadar hararetli olmasa da devam eden uzay yarışında geride kalmamak için Freedom yani Özgürlük Uzay İstasyonu ile ilgili çalışmalar yapmaya başladı. NASA çalışmalarına başladı ancak yetmişlerde Ay'a indik, Rusları yendik, artık uzaya fazla para harcamaya gerek yok diyerek Apollo programını sonlandıran Amerikan Senatosu benzer bir bakış açısı ile Rusya yakında çöker, uzay istasyonuna para harcamaya gerek yok diyerek projenin inşasına onay vermedi. Mir, rakibi bir uzay istasyonu olmadan boşlukta dolanmaya devam ederken Sovyet Rusya önce çatırdamaya ardından da yıkılmaya başladı. Soğuk Savaş'taki en büyük rakibinden kurtulan Amerika ilk başta bu durumdan çok memnun kaldıysa da sonrasında yaşanan karmaşada büyük bir problem fark etti.
Ekonomik çöküş içerisine giren Rusya'da açlık ve fakirlikle kıvranan pek çok becerikli bilim insanı ve mühendis vardı. Ve başta Kuzey Kore ve Çin olmak üzere bu bilim insanlarının bilgilerini nükleer bomba ve kıtalar arası balistik füze yapmak için kullanmayı isteyecek ülkelerin eline düşmelerinin engellenmesi gerekiyordu. NASA, C I A'nin dert ettiği bu meseleyi çok güzel bir hamleyle kendi lehine çevirdi ve uluslararası bir uzay istasyonunun inşasına dair projeyi hayata geçirdi. Geçmişte uzaya para harcamak istemeyen Amerikan Senatosu, başka ülkelere nükleer silah yapabilecek bilim insanlarını meşgul edecek bir proje olarak gördükleri istasyon fikrini hemen kabul etti. Senato'dan onayı alan NASA, Rus Roskosmos ile irtibata geçti ve dünya yörüngesinde yapılacak ortak bir istasyon için görüşmelere başladı. Hazırlanan ortak proje, kabaca Amerikalıların yapmayı planladığı Freedom İstasyonu ile Rusların yörüngedeki Mir istasyonu yaşlanınca yapmayı düşündüğü Mir iki tasarımını bir şekilde birleştirip ortak çalıştırmaktı. İnşa edilecek bu yeni yapı Mir Uzay İstasyonu dahil öncül istasyonlar ile karşılaştırılmayacak kadar büyüktü. Tamamlandığında yetmiş üç metre uzunluğunda ve yüz on metre genişliğinde olacak olan bu devasa yapı neredeyse bir futbol sahası kadar yer kaplıyordu. Proje hazırlıkları tamamlandıktan sonra istasyonu oluşturacak parçaların üretimine başlandı. Uzay istasyonunu oluşturacak parçalardan ilki olan ve Rusların yaptığı Zarya, yani gün doğumu modülü yapıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan yedide uzaya gönderildi. Ardından gönderilen ve Amerikalıların ürettiği Unity yani birlik kesimi ise bin dokuz yüz doksan sekizde Zarya'ya kenetlendi. Başarılı gerçekleşen bu kenetlenme sayesinde Uluslararası Uzay İstasyonu kurulmuş oldu. iki bin yılına gönderilen Zvezda modülü sonrasında ise insanların yaşayabilmesi için elverişli hale gelen istasyon, o tarihten günümüze yani yirmi yıldır astronot ve kozmonotlara kesintisiz olarak hizmet veriyor. Ağırladığı insanlarla birlikte bilimsel çalışmalara başlayan istasyonun inşası da bu tarihten sonra hızlandı. İstasyonun inşası devam ederken dünyanın farklı ülkelerinin uzay ajansları da projeye dahil olmak için başvurdu. Bu şekilde Japon Uzay Ajansı, Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada Uzay Ajansı da çalışmalara katılarak istasyonun büyümesine katkıda bulundular. Ayrıca Uluslararası Uzay İstasyonu da adını daha çok hak eder hale geldi. Ancak bu kulüp herkese açık değildi. Projeye Çin Halk Cumhuriyeti de katılmak istedi. Ancak Çin'in proje bilgilerini ve teknolojisini kopyalayacağını düşünen Amerika, Çin'i veto ederek kabul etmedi. Rus roketleri ve Amerikan uzay mekikleri tarafından getirilen yeni parçalar ve modüller sayesinde istasyonun inşası iki bin on bir yılına kadar devam etti. Bu tarihten sonra istasyona büyüklü küçüklü eklemeler olduysa da artık genel yapısı tamamlanmıştı. Tamamlanan istasyona mekikler ve roketler yüklerle birlikte görev alacak insanları da taşıyordu.
Ancak iki bin on birde emekliye ayrılan uzay mekiklerinden sonra uzay istasyonuna insanların götürülmesi görevini sadece Rusya'ya ait olan Soyuz roketleri üstlendi. Bu tekel geçtiğimiz ay dünyanın ilk insanlı özel yörünge seferini yapan SpaceX'in Dragon uzay aracının kullanmaya başlamasına kadar devam etti. Tamamlanan uzay istasyonunun uzun ve pahalı inşası sayesinde Rus bilim adamlarının ve mühendislerinin başka ülkelere gitmesi önlenmiş oldu. Yeni nükleer düşmanlara karşı yapılacak savunma harcamalarından daha ucuza mal olsa da Uluslararası Uzay İstasyonu'nun inşasının faturası muazzamdı. Yapıyı oluşturacak olan parçaların üretilmesi, uzaya çıkartılması ve birleştirilmesi yaklaşık yüz elli milyar dolara mal oldu. Sadece parçaların uzaya gönderilmesi projenin üçte biri kadar, yani elli milyar dolar tuttu. Üstelik bu fiyata istasyonda çalışan astronotların taşınması ve ikmali için yapılan düzenli seferlerin maliyeti dahil değildi. Bu koca yapının inşası kadar yörüngede sorunsuz işlemesi de bir o kadar masraflı ve detaylı bir çalışma gerektiriyordu. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun sürekli çalışır halde tutulması için gereken bütün malzemeler Rus, Amerikan, Avrupa ve Japon uzay ajanslarının üretip uzaya gönderdiği ikmal roketleriyle sağlanıyor. Fırlatılan bu roketlerde astronotların araştırmalar için ihtiyaç duydukları bilimsel donanımların yanında günlük ihtiyaçlarını karşılamaları için yiyecek, kıyafet ve benzeri eşyalar da gönderiliyor. Yörüngede yirmi yıldır insanlara hizmet veren Uluslararası Uzay İstasyonu'na şimdiye kadar iki yüz kırk bir kişi gidebildi. Bu konukların bir kısmı astronot ve kozmonotlardan, bir kısmı uzay turistlerinden ve bir kısmı da ziyaretçilerden oluşuyordu. Ziyaretçiler istasyon inşası ve ikmalinde görev almayan ancak uluslararası uzay çalışmalarına katılmak isteyen ülkelerin gönderdiği, istasyonda uzun süreli bilimsel araştırma yapmadan kısa süreliğine ikamet eden kişileri tanımlamak için kullanılan bir terim. Türkiye'nin de iki bin yirmi üç yılında bir kişiyi ziyaretçi statüsünde Uluslararası Uzay İstasyonu'na göndermesi üzerine çalışmalar yürütülüyor. İstasyonda çalışan astronotlar ve kozmonotlar ise genelde altı aylık uzun vardiyalar halinde çalışıyor. En uzun kalma rekoru ise üç yüz kırk gün ile Amerikalı astronot Scott Kelly ve Rus kozmonot Mikhail Kornienko'ya ait. İstasyonun yirmi yıllık araştırma dönemi süresince sıfır yerçekiminde üç boyutlu yazıcılarda yapay organların üretilmesi veya fırtınaların ve hava koşullarının daha verimli tahmini gibi insanlığın yararına sayısız deney yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Bunun yanında ise Ay'da ve Mars'ta yapılması planlanan uzun süreli insanlı görevlerde kullanılması gereken teknolojilerin geliştirilmesi ve insanların uzun süreli uzay görevlerinde yaşadıkları biyolojik ve psikolojik rahatsızlıkların araştırılması ve çözümlerinin bulunması gibi çok önemli bir başka çalışmayı da yürütüyor.
Mesela yapılan araştırmalarda yer çekimsiz ortamda yaşayan insanların kemiklerinin her ay yüzde iki eridiği tespit edildi. Bunun yanında yer çekimi olmadığı için kalbin çalışma düzeninin de değiştiği gözlemlendi. Yaşanan bu değişimleri engellemek için ise astronotların her gün en az iki saat boyunca özel spor aletlerinde çalışmaları gerekiyor. İnsanlığa ve uzay bilimine pek çok katkı sağlayan Uluslararası Uzay İstasyonu iki bin otuza kadar çalışmalarına devam edecek. Bu süre zarfında istasyona beş yeni modülün daha eklenmesi planlanıyor. Ayrıca alçak dünya yörüngesinin ticarileştirilmesi projesi kapsamında iki bin yirmi üç veya yirmi dört yılında istasyona Axiom Space firması tarafından üretilen ilk özel bölmenin kenetlenmesi hedefleniyor. Firma uzaya göndereceği ilk modülün ardından yenilerini de ekleyerek uzay turizmi ve araştırmaları için özel şahıs ve kurumlara çalışma alanı sunmayı planlıyor. Bunun yanında NASA ve Roskosmos insanların günlüğü otuz bin dolara uzay istasyonunda kalmalarını sağlayacak bir başka düzenleme üzerinde de çalışıyor. Bu fiyata istasyona erişim için kullanılacak roketin ücreti ve yemekler dahil değil. Uluslararası Uzay İstasyonu insanlık tarihinde şu ana dek yapılan en büyük ve pahalı uzay inşası projesi oldu. Misafiri olanların dünyaya bakış açısını derinden etkileyen muazzam bir mühendislik harikası. İlk başlangıç amacı sadece bilim insanlarını meşgul etmek olsa da günümüzde bu planı aşıp çok daha kıymetli amaçlara hizmet ediyor. Bizlere birlikte çalışıldığı zaman ne kadar büyük işler yapabileceğimizi gösteren ve buna devam edersek gelecekte ne tür başarılar kazanabileceğimiz hakkında hayal kurmamızı sağlayan eşi benzeri olmayan bu yapı, gökyüzüne baktığımızda ışıldayıp bizlere selam vermeye daha uzun yıllar devam edecek. Ne Biliyoruz'u izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Yeni ve ilginç bilgiler içeren videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.